Buz pateninde düşerken özellikle vücudun arka tarafına düşmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü genelde düşmeler arkaya doğru oluyor ve arkaya düşerken genelde insanlar ellerini kullanıyorlar kendilerini kontrol etmek için ve güvende sağlamak için. Bilek sakatlanmalarına neden oluyor. Kırılma, çatlama gibi. Kafa travmalarına neden olabiliyor arkaya düştüklerinde. Bunu engellemek için kask ve benzeri koruma ekipmanları kullanmak lazım. Düşerken en baş zaten antrenörlerden bizim de isteğimiz düşmeyi öğretmeleri çocuklara ve yetişkinlere. Düşmeyi öğrendikten sonra bunu tatbik etmeleri buza girmeden önce ve buzun içinde ilk yapılması gereken faaliyet bu. Öne ve yana düşüşler yukarıdan, yüksekten değil de daha çok eğilerek düşmelerde daha az sakatlanma olduğundan biz bunu tavsiye ediyoruz.